Nasılsınız hocam? Keyifler yerinde mi?
Eyvallah, teşekkür ederim. Sağ olun.
Harika, teşekkür ederiz.
Bu kadar ısrar, bu kadar ısrar.
Biz de...
Nereye kadar? Geldik işte.
Evet, bir, bir hayli bir, bir hayli bir ısrar oldu. Gerçekten de biz yaklaşık iki üç senedir programımıza gelsinler diye çok uğraştık ama onlar da çok yoğunsunuz değil mi hocam siz de?
Çok yoğunuz. Sen de artık gördün, inandın bize.
Evet, gördüm yani gerçekten.
<laughs>
Kaçta bitti o günkü sabahki çekim?
Sabah yedide bitti. Ee, setten bazı arkadaşlar, özellikle fotoğrafçımız orada uyuyakalmış koltukta otelde.
Evet, doğru.
Uyandırmışlar sonradan.
Uyandım.
on ikide uyandırmışlar.
Babacığım o gece kaça kadar biz e, şey e, kaç saat çekim yaptık? Bayağı bir yani benden önce de başlamıştı. Normalde kaç saat sürüyor bir çekim?
Normalde o akşam e, ben yedide geldim oraya.
Yani senin iki gün çalıştığın oldu mu? Uyumadan falan yani. Oralara kadar gidiyor mu yani iş?
Benim rekorum altmış dokuz saat.
Yani Necati'nin var.
altmış dokuz saat.
Evet.
altmış dokuz saat hiç uyumadan.
Hiç uyumadım. Evet.
Ve devamlı
Sonra yirmi dört saat uyudum ama. yirmi saat uyudum.
sonra yirmi saat uyudun. Ha, evet, devamlı bir action var. Ne haber, nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
<laughs> Bu baba vallahi bir şey, yemin ederim bir şey söyleyeyim. Bak ses adamı so hayattan soğutur ha. Vallahi ses adamı şurada herhangi birisine söyle. Ne haber, nasılsın diye bak adamların surat değişiyor. İyilik, teşekkür ederim.
E işte bu programa geldik, beyazı kırmayalım dedik. E, yani e, kabusum burada.
<laughs> Hocam bir yan yana bir yan yana bir görelim şöyle. Yan yana bir görelim şöyle. Bir bir tane de daha başlamadan önce siz yan yanayken şöyle Memati'den de arkadan hocam şuraya gelirseniz siz böyle yan yanayken Memati'den de arkadan bir bakış, Memati'nin gözlerine bir zoom yaparsak arkadan bir bakış istiyorum. Evet, bu harika ekibe kocaman alkışlar, onları yerlerine alalım. Çok çok teşekkür ederiz.